Gülelim. Mutlu olalım. Çünkü ona da bu gerek. Bize de bu gerek. Hepimiz abi şu an.
Bugün 40 oldum. 40'ı çıktı. 40 takla atsan, 40 dereden su getirsen, 40 kere söyledim. 40 sayısının büyüklüğünü anlatıyor. Victor Hugo'ya göre 40 gençliğin yaşlılığı. Jung'a göre hayat 40'ta başlıyor. 40 yılın başına söylemek istedim. 40 yıllık dost oldunuz. Teşekkürler.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Vallahi sen çok şansını zorluyorsun. Bak ben sana çok sabrediyorum bak. Bak bunu bil.
Ne yapmışım? Kusura bakma, söyler misin? Ne yapmışım?
Sen çok şansını zorluyorsun. Sen kendince çok zorluyorsun hem de. Bak, yani.
Ne yapmışım? Bir söyle
Abi ne yapıyorsun ya, bırak. Allah Allah. Bu orospu çocuğu kim?
İkisini mi istiyorsun?
Evet.
Anneciğim ama ikisi olmaz ki.
İstiyorum.
Olmaz ikisi.
Ben istiyorum.
18 mi 16 olur mu?
Ya ben de gerçekten bir şey çıkacak diye ciddi ciddi bana bir de bunu izletiyorsunuz. Dün izledik mi bunu? Ben izlememişimdir ya. Ben izlememişimdir oğlum. Ben izlemedim değil mi? Yok. İzlememişimdir.
Haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler pırlantacı.
Açıklama yapıyor kulüp. İşte
Bunlar kendi mi geliyor?
Bak sana bombayı söyleyeyim.
Kendi mi geliyor bunlar bize?
Onunla kurban olayım, bu yapılır mı ya?
O zaman niye buraya kadar geldin hocam, milleti bu kadar heyecana soktun? Herkes vize bakmaya... Ya ben vize kontrol etmeye başladım kaç gündür ya. Hayal kurduk.
Allah'ım. Allah'ım güzel Allah'ım. Bir 10 milyar göndersin be. Allah Allah'ım be.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
10 milyar da büyük bir sektir bu arada.
Arkadaşlar merhabalar. Biz bu tür şeyleri tasvip etmiyoruz lütfen. Çok ayıp ama yapmayın.
Yarrak. Yarrak.
Artık sarhoşken bile arama.
Haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler pırlantacı.
Bu ne?
Kanka bu gerçekten tam bu o video ya.
Gözüm mü açıldı amına koydum? Gözüm mü açıldı? Tabi paralar akıyor. Tırcılığı da bıraktın değil mi? Seni kaşar seni.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
O takımın ne geriye olursa veya takımı takip eden gerek dijital gerek gelenekselde cansiperhane korumazsan kulübünü.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ya.
Elinden.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur elleri.
Abla bir baş parmağını damağına koyup tik der misin? Böyle mi? Tik. Ya git ya. <laughs> Eşek sıpası deseydin ya, ben direkt sik deseydim ya oğlum.
Geldi yine o adam. Geldi. Adam her yerde kanka. Adam her yere teleport atıyor. Adam her yerde susarak bu videoları çekiyor. Geldi. Geldi yine.
Ben ölümden korkmam.
Herhangi bir adam.
Hiç kaybedeceğim bir şey yok. Olsa burada olmazdım. Avukat kızı kaybetmekten korkmuyor musun? Senin Meral'i kaybetme korkundan daha az.
Ben eski AWP'cilerden.
500 lira. Half-Life. Half-Life yok.
Biliyorum da Counter daha iyi değil mi?
Ya.
Tamam, sıkıntı yok birader. Sen haritayı ezberlemişsindir.
Ya biraz bir hakimim tabii konuya.
Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Manifest, manifest, manifest.
Oğlum, sen bana kart mı yaptın?
Evet ama yanlışlıkla Dört'e benzettim.
Ama acele etmeyeceksin. Yavaş yavaş.
Ya.
Evet. Acele ediyorsun ama acele etme kızım.
Üf. Yine birilerinin canını sıkmışlar.
Zamanla yarışmıyorsun, ha. Yavaş, yavaş. Mesela burada evet önce şuraya bir basacaksın. Sonra bunun ortasına basmayacaksın. O zaten bunu kırmışsın. Bizim çilek ev bak ama evet çok yavaş. Birkaç tane yere bak.
Çocuk vent attı bu arada, evet. Yani bunu bilmen gerekiyordu ama abi ya.
Bunu alın da, şu bize gitsin.
Onu bence oradan kucaklayıp alman gerekiyordu.
Şu bize gitsin. Başka türlü olmaz. Bunu alın da, Şu bize gitsin.
Olmaz.
Diye bir şey var. Olmaz.
Nothing beats a Jet2 holiday. And
I rock like pebble, jump free and she, you hear this beat.
Look at that. So they just drop.
Hey, bitmedi. Perde okuyacağız, poz okuyacağız. Gel. Bana yardım eder misin?
Geç bile de kaldın, inan tutuldum. Yaşamaya sen düşünüyorum geceleri. İstemeden bu derde kafamda kurdum. Her şeyi ben her şeyi de senle. Nasıl unuturum geçmişi, çözdüm ona perde.
Bak bu da triceps. Koldan bağımsız arkada bir koldan çıkmış. Kesik, bıçak gibi. IFBB Pro'larda bile böyle triceps yok.
Yağmur nasıl bir kız?
Dişi.
Evet ama hani boyutlandırıyoruz ya bazen.
Minyon.
Minyon doğru. Minyon doğru.
Minyon cüce.
Yağmur nasıl bir kız?
Minyon.
Evet ama çok fazla bazen sesi çok çıkıyor ya.
Yaşlı. Bak,
O cazgır doğru. Cazgır. Yağmur neyse buna pas.
Ya yeter artık ama ya. Bu da artık yani 3 tane örnek verildi ya.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Ya makyaj süngeri yere atılır mı ya? Ay kayıyordum. O şeyi yüzüme sürüyorum, gidip salak salak şaka yapacağım diye gidip yere mere atıyorsun.
Gel fotoğrafını çekeyim. Tamam.
Geri zekalı mısın sen? Allah Allah.
Poz ver, poz ver.
Şurada çek bari o zaman. Nereden ışık güzel geliyor?
Çekmiyorum ki şu an sana.
Güzel.
Geri zekalı.
Anlık anabacı.
Microsoft senin ananın amını sikeyim.
<laughs> Ya ne alaka kanka ya? Ya durduk yere. Yine bak başyada yine bir şeylere bak kızdırmışlar.
Microsoft senin ananın amını sikeyim. Her çalıştırdığın o mühendisin anasını, amını, zürriyetini sikeyim. Tamam.
Her mavi ekranda aldığımda
Anasını satayım. Gaziantep Beydağı'nda mazotum bitti. Kafamı sikeyim amına.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
سلاحنا في النوايب بندمر.
Mektup yollayacağım. Vurma.
Aşağıda.
Vurma amına koyayım deli.
Ben sana ne giyeceğim?
Camda mikser kullansan bir şey olmaz değil mi? Problem olmaz. Teşekkür ederim konsol oyun. Hoş Allah'ım, konsol oyun pornoymuş adı. Abi siz niye kendinize böyle nickler koyuyorsunuz? Bu
Anne Allah aşkına iki laf söyle. Utansınlar lütfen.
Videolardan sonra nasıl barışıyorsunuz falan. Tamam kardeşim tamam. Ya kendiniz çektiniz, kendiniz kapatın. Tamam.
Affettim de lan!
Bu işin finali böyle.
Biz Kartal'la devam o zaman.
Kartal Spor mu?
<laughs> Yok, Kartal SLX.
O zaman SLX devam. O zaman tamponlardan bas alta doğru.
Vallahi. Eyvallah, çok sağ olasın.
Seni seviyorum tatlım.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hadi bay.
Vem dançar com a gente.
Bu tepkiyi mi vermem gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor bu iskelet videosu çıktığında?
Beni uyandırın, bu Kurumayan sulu boya gibi paranoya.
nasıl bir rüya? Kral ya. Her evde o kutup ayısında her evden bir tane spawn oluyordu chat. O jenerasyonda doğduğunda o kutup ayısı, bak eben böyle sen daha çıkar çıkmaz böyle o doğuyorsun ya böyle. Doğduğun birlik göğüs kafesine direkt o kutup ayısı elinde Coca-Cola ile koyulup gönderiliyordun. Herkesin evinde istisnasız bir tane vardı kanka. Penguenli hali vardı. Bir de onun özel bardakları oluyordu böyle hafif. Böyle inceden uzuna giden böyle bir tane bardakları oluyordu. Başka ne vardı? Bir tane daha vardı onun hali. Benim arkadaşıma çıkmıştı. Fok hali vardı onun, fok. O nadir şey itemlerden. Böyle kasadan çıkan nadir sarı itemlerden. Biz mesela herkese çıkan itemler bana getiriliyordu mesela. Biz böyle ayılarımız vardı. Ayılarımızı getiriyorduk. O pezevenk foku bir çıkartıyordu kanka böyle vay amına koyayım falan deyip heyecanlanıyor. O direkt 0.01 çıkan itemler. Fok sizde var mıydı? Fok benim kuzenimde vardı. Fok balığı vardı hala. Bizde vardı. Fok vardı, bende de vardı. Oğlum bu kadar nadir bir item sizde nasıl olabilir ya? Bende hep neden kutup ayısı vardı o zaman? Hala fok var bende. Baba ben o kutup ayısını bulup birinize takaslamaca ya. O foku çok isterdim.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Şimdi savunma arkası Mbappe, Mbappe, Mbappe inanılmaz.
Psikolojik sorunlarımdan kurtulmak için enstrümana başlıyorum. Birinci
Abi ya sağlam klar.